Merhaba arkadaşlar, Patik Sükran adlı kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Bu bölümde sizlerle patiğimin burun kısmından birlikte yapacağız arkadaşlar. Normalde patiklerimi 3 aşamada anlatıyorum. Fakat böyle uzun modellerde 2 bölümden oluşuyor arkadaşlar. Sağ taraftan anlatıyorum ve burun kısmından anlatıyorum arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınıza destek olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şöyle sizinle birinci bölümde modelimizi tamamlamıştık arkadaşlar. 2 sıra düz krem ördüm ve burun kısmına başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim deyip krem ile başlıyorum. 6 tane krem, 2, 3, 4, 5, 6 tane krem ve sonrasında mürdüm öreceğim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane mürdüm ördüm. Sondan 2 ilmek kestim arkadaşlar. İlk sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. Krem ile başlıyorum. 5 tane krem, bir tane mürdüm, bir tane pembe, bir tane mürdüm, bir tane pembe ve geriye kalan ilmeklerimi mürdüm ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane mürdüm ördüm. 2 tane kestim ve sıram tamamlandı arkadaşlar. Başa dönüyorum. Bu arada tığım 2,5 numaradır arkadaşlar. Başta unuttum söylemeyi.
Bir sıraya geçiyorum. Krem ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4 tane krem, bir tane mürdüm, 2 tane pembe, bir tane mürdüm, 2 tane pembe ve kalan ilmeklerimi mürdüm ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane mürdüm ve sıram tamamlandı arkadaşlar. Başa dönüyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Krem ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane krem, 2 tane mürdüm, bir tane krem ve geriye kalan ilmeklerimi mürdüm ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane mürdüm ve sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. Krem ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4 tane krem, bir tane mürdüm, 2 tane pembe, bir tane mürdüm, 2 tane pembe ve geriye kalanları mürdüm ile devam ediyorum. 1, 2, 3 tane mürdüm ve sıram tamamlandı. Başa dönüyorum.
Bir sıraya geçiyorum. Krem ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane krem, bir tane mürdüm, bir tane pembe, bir tane mürdüm, bir tane pembe ve 2 tane mürdüm örüyorum. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. Krem ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 2, 4, 5, 6 tane krem, 3 tane mürdüm ve sıram tamamlandı arkadaşlar. Başa dönüyorum. Bir süre geçiyorum. Krem ile başladım arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane krem ve sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Şimdi ise kestiğim bütün ilmekleri toparlayarak devam ediyorum. Krem ile başladım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Ve sıram tamamlandı. Başa dönüyorum.
Bir tane değil iki tane yapacağım arkadaşlar. Daha iyi anlayabilmeniz için. Aslında aynısı ama tekrar göstereceğim. Şimdi krem ile başlıyorum. Aynısı yani. 6 tane krem. Sonrasında mürdümü alıyorum elime. Diğerlerini mürdüm örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane ördüm. 2 tane kestim ve sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir süre geçiyorum. Krem ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane krem, bir tane mürdüm, bir tane pembe, bir tane mürdüm, bir tane pembe ve geriye kalanları mürdüm ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane mürdüm ve sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir sıraya krem ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4 tane krem, bir tane mürdüm, 2 tane pembe, bir tane mürdüm, 2 tane pembe ve kalan ilmeklerimi ise mürdüm ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. Krem ile başladım. 1, 2, 3, 4, 5 tane krem, 2 tane mürdüm, bir tane krem ve kalan ilmeklerimi mürdüm ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum arkadaşlar. Krem ile başlıyorum. 2, 3, 4 tane krem, bir tane mürdüm, 2 tane pembe, bir tane mürdüm, 2 tane pembe ve tekrar mürdüm aldım. 1, 2, 3 tane mürdüm ördüm ve sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. Krem ile başlıyorum. 2, 3, 4, 5 tane krem, bir tane mürdüm, bir tane pembe, bir tane mürdüm, bir tane pembe, 2 tane mürdüm ve sıram tamamlanıyor arkadaşlar. Başa dönüyorum.
Bir üst sıraya geçiyorum. Krem ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane krem, 3 tane mürdüm ve sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. Bu sırayı krem örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Şimdi ise kestiğim ilmekleri toparlayarak sonuna kadar gideceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 ve 23. Sıram tamamlandı arkadaşlar. Böylelikle iki motifi yapmış oluyoruz. Siz başa dönüp sonrasında videoyu başa alabilirsiniz arkadaşlar. Toplamda 6 tane olacak. 2 tane anlattım. 4 tane daha yapacaksınız. Sonrasında 2 sıra düz krem örüyorsunuz. Sağ tarafta anlatmıştım. Oraya bakarak yapabilirsiniz. Sonrasında 2 sırada krem örüyorsunuz ve patiğiniz tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Taban ve topuk kısmını farklı bir bölümde anlatmıştım arkadaşlar. Sayfama girdiğinizde videolar bölümüne tıklıyorsunuz. Aşağıya doğru videolar sırasıyla geliyor. Taban ve topuk kısmını yapmıştım. Aynısı arkadaşlar, oradan bakarak yapabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki yeni modelde görüşmek üzere. Hoşçakalın.